How's that?
Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bellwright serisiyle karşınızdayım. Göreceli olarak ağır bir bölüm var. İlk defa haydut kampı basacağız. Bayağı zor çünkü kalabalıklar, 5 kişiler falan. 2 kişi çağırdım yanımda. Aslında 3 çağırmıştım gelirken. Ama birisi yolda geri döndü. Neden döndüğünü de bilmiyorum. Biz 3 kişiyiz, adamlar 5-6 kişi falan. Bir de güçlüler. Armorları, kılıçları mılıçları da var. Ben baktım çünkü yakınına gidip sonra buraya geri geldim. O yüzden uzaktan okla biraz canlarını azaltmaya çalışacağım. Büyük ihtimalle yine de bizi patates edecekler ama yine bir şansımızı deneyeceğiz. Şu taraftalar. Şuradan bakalım. Şu çıplaklardan birini uzaktan vurmaya çalışacağım. Umarım başarılı oluruz. Vur lan vur. Vur. Bir tane daha adamsın. Güzel. Bunların üçünü öldürdük. Bir tane kaldı geriye. Okçu galiba. Bunun haricinde var mı bilmiyorum ama şuna da bir sağlam yapıştıralım.
Let's show them
Bu da tamam. Efsane. İlk baskınımızı geçtik. Şundan lazım. Köy kuracağız. Şu kayıştan bize 15 tane lazım. 5 tane daha ihtiyacımız var. 10 tane vardı yolda. Köyde. Yolda diyormuşum. Elma bulduk. Şu elmayı yiyelim mi? Yiyelim. Lootlarımızı alalım. Şu kayış çok önemli. Mükemmel. 2 tane birden çıktı. Başka bir yerde loot var mı? Loot, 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 loot. Şurada adam var galiba. Bunun lootunu alalım. Mükemmel ya. 2 tane de bundan çıktı.
Let's show them what we're made of.
Çarpı işareti gösteriyor. Haritaya baktım da bir. Güzel. Burada lootlayabileceğimiz herhangi bir şey var mı? Yok. Bir tek şurada bir sandık var. Bunu bir yağmalayalım. Kayış çıktı. Basit ip çıktı. Mükemmel. Bunu da yağmalayalım. Envanteriniz dolu diyor.
Şunu bir kullanalım. Başka, başka, başka. Şunu atalım. Başka ne yapabiliriz? Basit ipi atalım. Balığı yesek mi diyeceğim de. Hadi balığı da yiyelim. Yiyemiyoruz. Kayışı alalım kesinlikle. Başka ne var burada? Kendi yeteneklerinizi şunu bir okuyalım. Eğer gidiyor muydu bu bilmiyorum ama kullan diyelim. Kalkanlar kitabını okuyoruz. Başka alabileceğimiz bir şey var mı? Balığı alalım. Bunu alamıyoruz. Aldık mı? Alamadık. Tamam, bunları bırakmak zorundayız. Bu neymiş? Royal <laughs> Piçler diyor. <laughs> Bu Türkçe çevirilere de bitiyorum ya. Kahretsin şu haydutlar kraliyet köpekleri ikimizi aldı. Onlara sürpriz saldırmamız lazım. Daha iyi eğitimli ve deneyimli olsak da sayıları ve yeni ekipmanları var. Mildred onlardan kaçmamamızı söylemişti. Belki de haklıydı demiş. Bu hikayeler çok mantıklı gelmiyor okuyunca. Büyük ihtimalle İngilizcesi daha mantıklıdır. Bir ara bir İngilizce açar. Tekrar oynarım bu oyunu. Baştan sona kadar. Evet, köyümüze geri dönelim arkadaşlar. Çünkü üstümüz bayağı doldu. Şurada şey inşa ettim ben. İşaret imleci. Eğer iki tarafta da işaret imleci olursa onu kullanaraktan ışınlanabiliyorsunuz. O iki işaret imleci arasında. Birini benim köyün yanına kurdum. Diğerini de buraya koydum. Çünkü burası da haritada bize görevlerin yeni çıkan yeri. Buradan başlıyorsunuz zaten. Herndon'dan Padstow yeni yer açılan. O yüzden bir işareti buraya koydum. Birini de köy şuranın yanına koyduğum için kolaylıkla git gel yapabiliyorum. Bir sonraki köy yerleşim yerine de bir tane daha yapacağım ki kolay bir şekilde şey yapabilelim. Travel yani seyahat edebilelim. Buradan hemen şuraya geri dönüyoruz. Bizimkiler koşarak dönecek muhtemelen. Biz hemen önden döndük. Gidelim şu eşyalarımızı bırakalım. Sonra köy yerimi kurmayı deneyeceğim zaten. 1, 2, 3, 4. Bunların hepsini buraya bir koyalım. İpleri de koyalım. Bunlar kalsın üstümüzde şimdilik.
İsmini de Estelyon yapalım. Nickimiz gibi. Tamam. Burayı şimdi yavaş yavaş bitireceğiz. Odundu vesaireydi toplayarak. Evet arkadaşlar, bu seriyi de burada sonlandıralım. Ben yine önemli bir şey olduğu zaman tekrar karşınıza geçeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.